A T V'de gündüz kuşağında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert adlı programa katılan Palu ailesi, Ocak iki bin on dokuzdan bu yana Türkiye'de en çok tartışılan konulardan biri oldu. Havva Palu, oğulları İsa ve Fatih Palu ile birlikte Aralık iki bin on sekizde iki bin sekiz yılında kaybolan kızları Meryem ve ondan bir yıl sonra kaybolan torunu Melike'nin bulunması amacıyla Anlı'nın sunduğu programa başvurdu. Ancak programın her yayınında ortaya çıkan bilgiler ailenin bazı üyeleri hakkında çocuk istismarı, cinayet ve aile içi şiddet gibi bazı iddiaların ortaya atılmasına yol açtı. Televizyon programında ortaya atılan iddialar nedeniyle aynı aileden altı sanık hakkında yargı süreci başlatıldı. Ailenin damadı Tuncer Ustael'e Meryem Tanhal'ı ağaca bağlaması nedeniyle kişiyi hürriyetten yoksun kılmak suçundan dört yıl, Meryem Tanhal'ın banka ve kredi kartlarını kullanması suçundan ise üç yıl ceza verildi. Ustael ayrıca Tanhal'ı eziyet çektirerek öldürdüğü suçlamasından da ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Tuncer Ustael'in eşi Emine Ustael ile Emine Ustael'in annesi Havva Palu, ağabeyi İsa Palu ve kız kardeşi Ayşe Palu ise suça iştirak etmekten on ikişer yıl altışar ay hapis cezasına çarptırıldı. Aynı sanıklara ayrıca kişiyi hürriyeti yoksun kılmak suçundan birer yıl altışar ay hapis cezası verilirken bu cezalar ertelendi. Ailenin en küçük oğlu ise suça iştirak etmekten sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırılırken tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verildi. Hakim Fatih Palu'ya suç tarihinde yaşın ufaktı ama işlenen suçun bilincinde olduğun kanaatine vardık dedi. Yol arkadaşınız Rodi başlıyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız mutlu olurum. İyi seyirler. İlk olarak şuradan başlayalım. Palu ailesi hayatımıza nasıl dahil oldu? Kocaeli'de yaşayan aile geçmişte fazla bilinmeyen bir aileydi. Havva Palu, oğulları İsa ve Fatih ile birlikte Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurarak kayıp kızı ile torununun bulunmasını istedi. Meryem Tanhal iki bin sekiz yılında, kızı Melike Tanhal ise iki bin dokuz yılında kaybolmuştu. Anne Havva Palu iki bin on bir yılında polise verdiği ifadede kızı Meryem Tanhal'ın cezalandırılmak amacıyla diğer kızı Emine'nin eşi Tuncer Ustael tarafından bir ağaca bağlandığını ve aç bırakıldığını, Meryem'in de bir süre sonra rahatsızlanarak öldüğünü anlattı. Yine aynı ifadeye göre Meryem Tanhal, erkek kardeşi İsa Palu ve eniştesi Tuncer Ustael tarafından Kocaeli'nin Tütün Çiftlik bölgesinde bir yere gömülmüştü. Olaylar bir hayli karmaşık ve karışık gerçekten. Sizlere anlatırken ülkemizde bu denli psikolojik sorunların insan yaşamına yansıttığı etkinin aşırılığını eminim hepimiz üzmekte. Yani cezalandırılmak için bir ağaca bağlamıştı, daha sonra rahatsızlanarak öldü ifadesi bu kadar kolay olur mu dedirtiyor insana. Neyse biz olayımıza dönelim.
Anne Havva Palu yine iki bin on bir tarihli ifadesinde torunu Melike'ye ise içine cin kaçtığı gerekçesiyle yine Tuncer Ustael tarafından önce ispirto sonra da sirke içirildiğini söyledi. İfadeye göre Melike de kısa bir süre sonra hayatını kaybetmişti. Havva Palu ifadesinde Melike'yi yıkadığını, beyaz bir çarşafa sardıktan sonra gömdüklerini de aktardı. Bu rahatlık bana biraz fazla geldi gerçekten. Bu ifade ailenin diğer üyeleri tarafından da desteklenirken konuyla ilgili emniyet de savcılık soruşturma başlattı. Ancak yargı süreci devam ederken Palu ailesi ifadesini tamamen değiştirdi ve tehdit altında verdiğini söyledi. İfadelerin geri çekilmesi ve o dönemde yapılan ceset arama çalışmalarının sonuç vermemesi nedeniyle soruşturma da sürüncemede kaldı. Palu ailesi program boyunca gerek kayıplardan gerekse de başlarına gelen bir dizi olaydan dolayı Tanhal ailesini sorumlu tutuyordu. Palular ile Tanhallar arasında iki türlü bir akrabalık ilişkisi bulunuyor. Havva Palu'nun kız kardeşi Emine, Tanhal ailesinin bir ferdiyle evli. Yavaş anlatıyorum, anlaması kolay olsun diye. Diğer bir bağlantı da kayıp Meryem'in teyzesi Emine Tanhal'ın kocasının erkek kardeşiyle evli olması. Ancak Meryem Tanhal'ın eşi iki bin sekiz yılında babası Harun Palu tarafından öldürüldü. Palu ailesi iki bin sekizde kaybolan Meryem ve iki bin dokuzdan bu yana kendisinden haber alınamayan Melike'nin Tanhal ailesinin fertlerinin yanında olduğunu öne sürüyor. Palu ailesi ayrıca Tanhal ailesinin organ mafyası, cinayet ve çocuk kaçırma gibi çeşitli suçlara bulaştığını da iddia ediyor. Programa katılan Emine Tanhal ise kendisine ve eşine, eşinin de ailesine yönelik tüm iddiaları reddediyor. Emine Tanhal, kız kardeşi ve yeğenlerinin akli dengesinin yerinde olmadığını, kendisinin de uzun bir süredir görüşmediğini söylüyordu. Peki Tuncer Ustael kimdi? Programdaki tartışmaların odağında ise Palu ailesinin damadı Tuncer Ustael. Bu isme dikkat, Tuncer Ustael yer alıyordu. Havva Palu'nun kızı kayıp Meryem Palu'nun kız kardeşi Emine Ustael ile evli olan Tuncer Ustael hakkında programın yayınları sırasında bir dizi çok ciddi iddialar ortaya atılmıştı. Programa katıldıktan sonra Ustael hakkında iki çocuğunun sosyal hizmetler tarafından alınmasıyla sonuçlanan ve çocuklarda fiziksel şiddet ile istismar izleri tespit eden bir psikoloğun çıkardığı uzaklaştırma kararını ihlal ettiği gerekçesiyle yakalama kararı olduğu ortaya çıktı. Katıldığı ilk yayının ardından tutuklanan Ustael beş günlük hapis cezasını yattıktan sonra tahliye edildi şaka gibi ve programa devam etti.
Ustael'in iki bin sekiz yılından önce Başakşehir'de bir sitede apartman görevlisi olarak görev yaptığı ancak son kullanma tarihi geçmiş gofretlerin etiketlerini değiştirerek yeniden piyasaya sürdüğünün ortaya çıkmasının ardından görevine son verildiği belirtildi. Programı arayan ve kendilerinin aileyi bir şekilde tanıyan kişiler olarak tanıtanlar, Tuncer Ustael'in kayıp baldızı Meryem Tanhal'a şiddet uyguladığını ve tecavüz ettiğini öne sürdü. Ustael'in kendi eşine de şiddet uyguladığı öne sürülen iddialar arasındaydı. Ancak Emine Ustael eşinin kendisine şiddet uyguladığı yönündeki iddiaları reddetti. Ayrıca Mayıs iki bin sekizde annesinin yanından kaybolan ve yirmi dakika içerisinde polis tarafından bulunan Tuncer Ustael'in oğlunda ve Ağustos iki bin sekizde evden kaçan Meryem Tanhal'ın oğlunda da cinsel istismar izleri tespit edildi. Meryem Tanhal'ın oğlu o dönemde polise verdiği ifadede kendisine yönelik cinsel tacizin eniştesi Tuncer Ustael ve dayısı İsa Palu tarafından yapıldığını söylemişti. Bununla birlikte söz konusu iki dosya birleştirilemedi. Ustael'in oğlu aileye geri verilirken Meryem Tanhal'ın oğlu ise Çocuk Esirgeme Kurumu'na sevk edildi. Meryem Tanhal'ın oğlu iki bin sekiz yılından bu yana devlet korumasında bulunuyor. Programa katılarak kız kardeşi kayıp Melike ile Tuncer Ustael tarafından aç bırakıldıklarını ve şiddete maruz kaldıklarını da söylemişti Meryem Tanhal'ın oğlu. Ustael ile ilgili ayrıca bir dönem muska yazmak ve büyü yapmak gibi faaliyetlerde bulunan ve kendisini hoca olarak tanıtan bir kişi olduğu yönünde de iddialar ortaya atıldı. Yani bu adamda her numara vardı. Tuncer Ustael hakkındaki iddiaların tümünü kesin bir dille reddediyordu. Kendisi ve eşinin mafya olarak nitelendirdiği Tanhal ailesiyle ilgili büyük sırlara sahip olduğunu ve bu nedenle hakkında komplo kurulduğunu savunuyordu. Palu ailesi neden Ustael'e sahip çıktı peki? Türkiye'de internet kullanıcılarının son günlerde ve son aylarda diyelim hatta Palu ailesiyle ilgili en çok sorduğu soruların başında Ustael'e neden sahip çıktıkları geliyor. Zira Ustael, Meryem Tanhal'ın annesi Havva Palu tarafından gömüldüğünü duyduğunu söylemişti ve söz konusu bölgeyi canlı yayında göstermişti. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü bu sözleri ihbar kabul ederek Tütün Çiftlik bölgesine kazı çalışması başlattı. Buna rağmen Havva Palu eşi hapse girdikten sonra Tuncer Ustael'in kendilerine sahip çıktığını ve kol kanat gerdiğini söylüyor. Ayrıca yayınlar sırasında Havva Palu'nun kendine ait İstanbul ve Kocaeli'nde beş evi Tuncer Ustael'in üzerine geçirdiği de ortaya çıkmıştı. Tekrar söylüyorum. Yayınlar sırasında, yayınlar devam ederken Havva Palu'nun kendisine ait İstanbul ve Kocaeli'ndeki beş evi Tuncer Ustael'in üzerine geçirdiği ortaya çıkmıştı. Havva Palu, Tuncer Ustael'den yarı hoca olarak bahsediyordu. Ustael'in aileye kendilerine büyü yapıldığını söyleyerek korkuttuğunu öne sürüyor. Müge Anlı'nın programındaki konuk uzmanlar ise Ustael'in ciddi bir korku yaratarak aileyi kendisine bağımlı kıldığını söylüyordu.
Tuncer Ustael ile aynı cezaevinde yatan bazı tutuklu ve hükümler de programı arayarak Ustael'in dışkıya ayet yazarak büyü yaptığını öne sürdü ve cezaevindeki diğer kişileri korkutmaya çalıştığını söylemişti. Palu ailesi büyü ve cinler gibi konularla ilgili olarak Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu ile de bir araya geldi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yayınlanan bölüme göre Hatipoğlu'nun bu korkuların yersiz olduğunu belirterek ailenin bir doktora görünmesi gerektiğini söyledi. Ancak daha sonraki bölümlerde anne Havva Palu babasının evine büyülü olduğu gerekçesiyle girmeyi reddetmişti. Tüm bu iddialar karşısında peki ne gibi adımlar atıldı? Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı aile üyeleriyle ilgili programda ortaya atılan iddiaları kapsayan dosyaları birleştirerek soruşturma başlattı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da o dönem Palu ailesiyle ilgili sağlık tedbiri alacaklarını ve Ustael hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Palu ailesinin beş üyesi Kocaeli'ndeki evlerinde, Ustael ve eşi de İstanbul'da Müge Anlı'nın programındaki stüdyosunda canlı yayında gözaltına alındı. Gözaltına alınan isimlerden anne Havva Palu, oğulları Fatih ve İsa ile kızı Ayşe Melek çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanırken baba Harun Palu ise serbest bırakıldı. Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael de ayrıca tutuklanan isimler arasında yer alıyor. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada tutuklanan altı kişinin kasten adam öldürme suçlamasından tutuklanıldığı belirtildi. Başsavcılığın açıklamasında Meryem Tanhal için Kocaeli'nde, kızı Melike için ise Sakarya'da yapılan kazı çalışmalarından bir sonuç elde edilemediği belirtildi. Açıklamada kayıp Meryem'in küçük kızı Melike Tanhal'ın öldürülmesiyle ilgili bu soruşturmada elde edilen deliller suç yeri olan Sakarya ili Ferizli Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir. Şüpheli Tuncer U'nun daha önce İstanbul ili Başakşehir ilçesinde kapıcılık yaptığı sırada yanlarında bulunan kayıp Meryem'in oğlu küçük R T'ye yönelik cinsel istismar iddiası ve yine şüphelilerin kendi çocukları E S U ve Z U'ya yönelik cinsel istismar iddiası ile ilgili soruşturma derinleştirilerek devam etmektedir denildi. Bu soruşturma devam ediyordu fakat aile üyelerinin daha önce de cezaevinde yattıkları biliniyor. Ustael ve İsa Palu halalarının biber gazı sıkarak darp ettikleri gerekçesiyle bir süre cezaevinde yatmıştı. Ayrıca anne Havva Palu da yine darp suçlamasından dolayı üç yıl iki ay cezaevinde kaldı. Ustael ise çocuklarının çocuk esirgeme kurumuna sevk edilmesine neden olan psikoloğun çıkardığı uzaklaştırma kararına uymadığı gerekçesiyle beş günlük hapis cezasına yatıp tahliye olmuştu. Yargı sürecinin sonunda peki neler oldu? Kocaeli'de görülen dava tamamlanmıştı. Ustael'e baldızı Meryem Tanhal'ı ağaca bağlaması nedeniyle kişiyi hürriyetten yoksun kılmak suçundan dört yıl, Meryem Tanhal'ın banka ve kredi kartlarını kullanması suçundan ise üç yıl ceza verildi.
Ustael ayrıca Tanhal'ı eziyet çektirerek öldürdüğü suçlamasından da ağırlaştırılmış ömür hapis cezasına çarptırıldı. Ustael'in eşi Emine Ustael, Havva Palu, İsa Palu ve Ayşe Palu ise suça iştirak etmekten on ikişer yıl altışar ay hapis cezasına çarptırıldı. Aynı sanıklara ayrıca kişiyi hürriyeti yoksun kılmak suçundan birer yıl altışar ay hapis cezası verilirken bu cezalar ertelendi. Fatih Palu ise suça iştirak etmekten sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırılırken tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verildi. Palu ailesinin yaşadığı olaylar sadece bireysel ilişkilerin karmaşıklığını değil, aynı zamanda toplumsal dinamiklerin derinliklerini de yansıtmaktadır. Videonun incelenen olaylar üzerinden sunduğu perspektif, aile içi ilişkilerin, toplumsal etkileşimlerin ve karmaşıklığının insan psikolojisinde büyük bir depreme yol açtığını anlamamıza yardımcı olabilir. Ayrıca bu olayların gelecekteki gelişmeleri üzerindeki potansiyel etkilerini düşünmek, izleyicilerin bu konular üzerinde derinlemesine düşünmelerini teşvik edebilir. Bu bağlamda Palu ailesi ve çevresindeki olayların önemi ve etkileri üzerine yapılan bu inceleme daha geniş toplumsal ve kültürel dinamikleri anlamamıza katkı sağlayabilir. Biraz da olayı uzak bir noktadan yorumlamak gerekirse, bir ruh hastası olan enişte konumundaki şahıs deveyi diken şeklinde başlayan sözün vücut bulmuş hali diyebiliriz. Ailede ise esrarengizden çok gayet sayko bir kültür hakim diyebiliriz. Amerikan filmlerinden aşina olduğumuz psikopat aile teriminin yerli ve milli hali olarak karşımıza çıkan küçük topluluk halimize şükredelim dedirten rezil olaylar zinciri içerisinde kendimin bizzat anlatırken irkildiğim, iğrendiğim birçok an oldu diyebilirim. Ve şunu da söylemek gerekir ki bu sadece ülkemizin her köşesinde yaşanan olaylardan sadece ve sadece bir tanesi. Asıl irkilmemiz gereken bir durum varsa bu da memleketimizin her tarafında böyle olayların yaşanabiliyor oluşu ve birçoğunun hiçbir zaman su yüzüne çıkmıyor oluşudur. Vahşetin bir başka türlüsü olan olay bu ülkenin bir ferdi olarak kendimize, psikolojimize olabildiğince iyi bakmamızın önemini hatırlatıyor adeta. Bundan sonraki içeriklerimizin içeriğine uygun olduğu takdirde bu şekilde Rodi Yorum adında videoda anlatmış olduklarımı kendim yorumladığım bir bölüm koymayı düşünüyorum. Elimden geldiğince yaptığım araştırmalar sonucunda objektif anlatımımın dışında subjektif bir bakış açısının da lazım olduğunu düşündüm. Umarım gelişimimize destek olur. Bu videoda da Rodi'den bu kadar. Video hakkındaki yorumlarınızı benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Unutmayın, yol arkadaşınız Rodi hep sizinle birlikte. Kendinize ve psikolojinize güzel bakın. Sağlıklı günler.